Exiled Kingdoms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir level at yüz. Büyücü bir hanımefendinin maceraları. Şimdi arkadaşlar bu oyunu oynarken ya bu nasıl grafik, bu ne falan diye düşünmenizi istemiyorum. Olaya şu mantıkla bakın. Bütün bu karakterler bir masanın üzerindeki serilmiş kağıdın, aynı Monopoly gibi kağıdın üstünde duran küçük böyle piyon gibi oyuncaklar gibi düşünün. Ve biz bu oyuncakları ilerletiyoruz. İşte dört kare sola, beş kare ileri ilerlettim. İşte sıra bende, şimdi alev topu atıyorum falan gibi. E, masaüstü R P G, Dungeons and Dragons kafasıyla oynamanızı istiyorum. Yani olay grafiklerden ziyade bizim hayal gücümüzle ilgili ve bu haritanın üzerinde işte şu görmüş olduğunuz haritaların, kağıtların üzerinde biz kendi piyonlarımızı ilerleterek bu oyunu oynuyoruz. Ve oyunun bize asıl sunduğu şey gameplay ve hikaye. Çok derin bir hikayesi var. Yani biz bu, bu evi gerçekten bir ev gibi düşünmemeliyiz tabii ki de. Yani böyle oyun mu olur yani? Bu evi bu haritanın üzerine yerleştirilmiş bir ev gibi düşün. Monopoly'deki evler gibi düşün. Onu oraya yerleştirmişim ve ben kendi piyonumu zar atarak, kareleri ilerleterek oynuyorum gibi düşün. Bunun simülasyonu. Ve biz bu hikayeyi beraberce yaşıyoruz. Şimdi dediğim gibi level üçe kadar kastım. Bu süreç içerisinde bazı eşyalar düştü. Onu gelin N P C'ye satalım. Kaç paramız oldu? Güzel, iki yüz yetmiş. Şu kaliteli post, kaliteli kurt postunu satmayacağım ama hasar görmüş ezik postları satacağım. dört yüz gold, çok güzel. Şimdi bir pelerin alalım hanımcağızımıza. Tabi başı, kaçı, başı açık olmaz. Biz Anadolu'luyuz. Şalvarımızı örtelim. <laughs> Tamam. Ee, şu sol elle alınan bir şey. Ne denir ona? Bu artı beş mana verdiği için manam yükselsin, daha fazla skill atabileyim diye bunu alacağım. Bunu kuşanacağım. Bir de wand alacağım. Hatta bunu satayım. Wand alacağım Salim'i uzaktan vurabilmek için. Bu Harry Potter'da wandlar var ya böyle. Tamam, şimdi büyücüye benzedik. Ha, yeteneklerimizi ve özelliklerimizi vereyim. Yetenek bir e, alev top, şey alev topunun yanı sıra bir de elektrik topu vermek istiyorum. E, bununla beraber manamız artsın diye mana surge'e veriyorum. Le, e, diyor ki buna verirsen le, manan üç artar, bir de level başına bir artar. Biz şu an üç leveliz. Yani buna verdiğim an benim manam toplamda on iki artacak. Ve bu benim daha fazla e, Firebolt, şey Lightning Bolt veya Firebolt atabilmem demek. Şu an iki tane puanım var ama bunlar dursun çünkü ilerideki bir zindanda farklı bir yetenek düşünebilirim. Zekadan devam ediyorum. Bir tane puanım da kalsın istiyorum. Şimdi hatırlarsanız en son bir gözcü gönderdiğini ve bu göz, gözcünün sağlıklı bir şekilde, sağ salim bir şekilde geri dönemediğini ve ondan haber beklediklerini söylemişti. Şunu bir kenara alayım şöyle. Şuraya alayım.
O yüzden biz şimdi zindana gidiyoruz. Goblinlerin yanına. Ve bunu ara- araştırıyoruz. Yanıma da bir Mercenary aldım. Mercenary'yi de özellikle tank seçtim. Çünkü canı yüksek olsun ki beni önden koruyabilsin. Yani ben savaşta önden gitmek istemiyorum. O yüzden bu şekilde kite'layacağım. Mercenary kessin. Kutu alırken biraz zor oluyor. Şu kayıt şeyini bir sola çekeceğim. Ne ara üç dakika olmuş ya? Sizinle zaman çok hızlı geçiyor. Yani videoya da on saniye önce başladığım gibi geliyor bana. Hop, fireball. İkisine birden. Çünkü alan atıyoruz. Mage'de alan atan kazanır arkadaşlar. Özellikle düşük level'larda. Biz Knight Online'da öyle yapardık. Ee, Mage'de mesela kırk beş level'da bir alan skill açılıyordu. Bir de otuz üç level'da. Gidiyorduk, yirmi otuz tane harpy birden çekiyorduk büyücülerle. Ve genelde buz, buz atıyorduk yavaşlasınlar diye. Onlar yavaş yavaş geliyordu da bize vuramıyordu. Zaten vursalar direkt öleceğiz. Ama abi on beş, yirmi, otuz bazen kırk tanesini çekiyorduk. Ve hepsini bir anda bir kesiyorduk. Lok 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 hepimiz level atlıyorduk. Alan atacaksın yani. Toplayacaksın. Bak mesela. Tekli vuracaksam elektrik atıyorum ama to- çoklu vuracaksam alan atıyorum. Güzel. Şimdi bizim bu adamı buradan koru şey kaçırmamız lazım. Hah, burada. Kilitlemişler. Tera. Bir tutsak telaşlı görünüyor ve sesi titriyor. Lütfen yardım et. Endişelenme. Ben sana yardım etmek için buradayım. Anahtarın nerede olduğuna dair bir fikrin var mı? Bu seçeneği seçiyorum. Bakın her konuşmada karşıma bir sürü seçenek çıkıyor ve benim bu seçenekleri seçmeme göre oyun ilerliyor. Her görevin ve oyunun da o kadar farklı sonları var ki yani uçsuz bucaksız. Anahtar. Hiç görmedim anahtarı. Bir yerlerde burayı açan bir mekanizma olmalı. Lütfen acele et ve bul onu. Şimdi onu bu hapishaneden kurtarmak için bir mekanizmayı açmamızı söylüyor. Bakalım. Goblin mızrakçı. Ya İngilizce'de Goblin diye mi yoksa Goblin diye mi okunuyor? Bence İngiliz İngilizcesinde bu Goblin'dir. Çünkü İngilizlerde böyle bir Rusça gibi direkt okuma hastalığı var hani. Mesela Kent demez de İngilizler Kant der falan. Yorumlara yazın ya. Yani bunun olayı Goblin mi yoksa Goblin mi? Sanırım Goblin. Yani bana öyle geliyor. Tabii özel bir isim olduğu için ne olduğunu bil- bilemiyoruz. Yani gündelik hayatta kullanılan bir kelime değil. Londra'da bakkala girip bana oradan iki tane Goblin ver dersen, kardeşim der bak akıl hastanesinin numarası <laughs> burada. <laughs> Hani <laughs> artık hangi ilaçların etkisindesin bilmiyorum ama dersen buradan ikile müşteriyi kaçırtıyorsun der yani sen.
Abi olur mu öyle Dungeons and Dragons falan dersen, evet kardeşim aynen der. Dun- e- ejderhalar da gerçek. Bu arada canım azaldı. Ben bunu basacağım ha. Hiç öyle riske atmayacağım çünkü. Biliyorsunuz arkadaşlar ölürsek siliniyor kayıt. Kardeşim der ejderhalar da gerçek, goblinler de gerçek. Hiç yorma kafanı sen der ama. <laughs> Şimdi chest'imizi açalım. O güzel eldiven geldi. Büyücü eldiveni bak. Can da veriyor, mana da veriyor. Mesela warrior kıyafetleri armor veriyor hep ama bizim armorla çok işimiz yok. Biz olabildiğince manamızı arttıracağız. Niye? Manam ne kadar çok olursa ben o kadar fazla skill atabilirim. Bu da e, grindlarda benim sürekli skill atıp düz vuruş yapmadan daha güzel, daha güçlü kesmemi, daha çok exp almamı sağlar. Şunları da satarız, bir para yaparız. Bot hariç. Botu giyeyim hatta ya. Botu armor versin. Armor da önemli şu an benim için. Yani büyücüde önceliğim manadır benim için. Hani savaşçı oynasaydık armor'a şey yapardım ama büyücüde armor. Şey mana. Teram'ı çıkarttık. Bak kapı açıldı. Sonunda özgürüm. Ancak çok yorgun hissediyorum. Beni takip et. Buradan çıkalım. Şimdi Teram bizi takip ediyor. Mesela bu escorting deniyor. Ee, escort yani şey. Onu o seni takip ediyor ve sen onu bir yere kadar eşlik ediyorsun. Eşlik etmek demek. Mesela ben bu, onu buradan kurtardım ya. Yolda Teram'a bir goblin saldırsa ve Teram ölse görev başarısız arkadaşlar. Ve görev başarısız olduğu için o guard bana sinirlenebilir, işte bir işi beceremedim falan diyebilir ve başka bir görevi vermeyi reddedebilir, biliyor musun? Yani sen o görevi yapamadın, ben de sana başka görev vermiyorum deyip oyunun sonraki görevlerini de kaybedebiliriz. O yüzden mesela birine böyle eskortluk ederek olabildiğince yavaş yavaş giderim. Bir tehlike çıkarsa en öne atlarım falan. Bunlar çok ilginç. Ha, şimdi şövalyeye geri döndük. Onu canlı olarak getirdin demek. Lannegar'a büyük bir hizmette bulundun. Teşekkürler. Belki de bir gün goblinlerden kurtulmamızı sağlayacak kişi sensindir. İşte ödülün. Hmm. Belki şimdi mektubumu çalan hırsız Adian konusunda bana yardım edersin. Ha, nerede o lavuk? Öğrenelim. Pekala, bildiğimi anlatayım. Senden birkaç saat kadar önce birkaç yolcu geldi. Bir tanesi nasıl zengin olunacağına dair böbürleniyordu. Önce Kingsbridge'e, oradan da Newgard'a gideceğinden bahsetti. Yakalaman konusunda bol şans. Vay, yok zengin olacağım, mengin olacağım diyormuş. Yavşak. Ne yapacak? Büyük ihtimal mi, o mirasın sahibi benim diyecek. O mektupla gidecek. Ve bizim mirasımıza çökmeye çalışacak. Oğlum yer mi lan Türk kızı? Yer mi Türk kızı?
Evet, şimdi başka bir görev yapalım. Direkt Kingsbridge'i atlarsam zor çünkü yani haritadan haritaya geçtikçe çok zorlanıyor görevler. O yüzden başka bir görev yapalım. Rodney. Konuşalım mesela. Arkadaşlar R P G oynuyorsanız çok sosyal olacaksınız. Gördüğünüz herkesle konuşacaksınız, tamam mı? Herkesle konuşacaksınız. Dur. Bu benim yanımdaki mercenary. Mesela buradaki muhafızla böyle konuşacaksın. Çünkü bir görev çıkabilir veya bazen bir görevde sana onun nasıl olduğunu söylemiyor. Yani tam olarak nerede olduğunu söylemiyor. Ama gidip biriyle konuşuyorsun ve öğreniyorsun. Ha bundanmış falan diyorsun. Selam yolcu. Eğer kuzeye, ormanın içine yolculuk etmeyi planlıyorsan kurtlara dikkat et. Buralarda Edion adında birini gördüm ha, şu böbürlenen herif. Hayır üzgünüm, arkadaşını tanımıyorum. Ah, biz de diyoruz ki pek de arkadaşım olduğu söylenemez. Neyse sağ ol diyoruz, ayrılıyoruz. Şimdi bu kasabada başka bir görev varsa onu yapalım. Bak ha, Teram'ı mesela kurtardık. Ne diyor? Eğer sen olmasaydın ölebilirdin. Sağ ol dostum. Seni özgür gördüğüm için memnunum. Tabii koçum. Türk kızı affetmez. Alırız. Rodney. Selam. İsmim Rodney. Tohum tüccarıyım ve bana bir yolculukta eşlik edecek bir, kon- bir koruma arıyorum. iki yüz elli altın. Oo, iki yüz elli altın verirsen var ya, bayağı güzel itemler alırım ha. Kolay iş. İyi para, ilgimi çektin. Yalnız yola çıkmadan önce nereye gideceğimizi söyle. Bahse varım uzak bir kasabadır. Aslında gideceğimiz yer Lannegar Vadisi'ne bayağı yakın. Yalnız bir kasaba değil, yeni bir yerleşim yeri. Belki bir gün kasaba olur. Madene doğru giden eski yolu batıya doğru takip edince yerleşim yerine gidiyor. Kısa sürede varırız. Anlaştık mı? Anlaştık. Vallahi bana iki yüz elli altın ver de tamam yani. Anlaştık. Seni sağ salim götüreceğim. Beni takip et diyoruz. Şimdi burada madeni geçtikten sonra yukarıya doğru gidiyoruz ve onu yerleştiriyoruz. Yine bir escort görevi. Escort diye şey oluyor değil mi? Esk- şey o E'yi tam E diye söylemiyorsun da bir biraz yuvarlıyorsun. Escorting. It's an escorting quest. Değil mi ya? Hop, fireball'u atarım, aklını alırım koçum. Bu arada üstümüzde itemlar birikmiş ya, satsak mı? Aynen, bir geri dönün beyler. Bak ne kadar centilmen iki beyefendi hanımefendiyi takip ediyor. Öyle kibar adamlar olsa değilse fireball'u atarım yakarım. Biz de böyle <laughs> bir delikanlıyız yani. Şimdi şurada bunları satalım. Bunları satalım. Bunları satalım. Oo güzel. Şimdi bizim bacaklığımız yok. Bak artı üç mana veriyor. Bu bacaklığımızı bir alalım.
Pot mu alsak? Ya da dursun. Şu an zaten iki tane potumuz var. Ve canımız o kadar az ki zaten. Bak pot ne diyor? otuz can iyileştiriyor. Bizim kırk dört canımız var. Canımızın yüzde yetmişini dolduruyor pot. Ve iki tane var. Şu an yeter. Hadi devam edelim. Şimdi madeni geçince diyor, yo, şu patikayı takip edeceğiz. Fireball. Oh, beş altın cebellezüye indi. Lightning Bolt. Lightning Bolt kaç mana alıyor? Bu beş mana alıyor. Bak level atladıkça fazla mana alıyor. Bak level bir iken beş, level iki iken dokuz, level üç iken on sekiz mana alıyor. Şimdi ben buna level atlatırsam benim işime gelmez. Çünkü bir tane atacağım. Belki biraz fazla vuracağım ama bütün manam bitecek. O yüzden e, bunlara level atlatmıyorum. Level düşük ilerliyorum. İleride belki atlatırım. Şimdi bu patikayı takip ediyoruz. Boom. Ya şu skill sesleri çok güzel değil mi ya? Tam böyle old school R P G yani. Dering. Geldik. Kolon istiyor. Hah. Eşlik ettiğin için sağ ol. Tek başıma asla gelemezdim. Ama burası düşündüğümden küçükmüş. Zarar edeceğim. Sana ancak yüz altın verebilirim. Başka param yok. Kusura bakma. Yok ya. Bak arkadaşlar, görevi yola çıkmadan önce iki yüz elli altın vereceğim diyordu. Şimdi adama bak elli tane goblin kestik getirdik. Diyor ki yüz altın verebilirim. Şimdi üç seçenek var. yüz altına eyvallah deyip tamam diyebiliriz. O zaman görev biter. Pazarlık yapıp gel anlaşalım yüz elli altın ver diyebiliriz. Veya şaka yapıyorsun değil mi? iki yüz elli altın söz verdim, ben de iki yüz elli altın istiyorum diye diretebiliriz. Vallahi açıkçası ben diretmek istiyorum. Çünkü yani ne sözleştiysek o kardeşim, yani bir saygı denilen bir kavram var. iki yüz elli altın söz verdin, ben de iki yüz elli altın istiyorum senden. İyi de buraya gelmemiz hepi topu birkaç saat sürdü. Bu yaptığın tam bir soygunculuk. yüz yirmi altın veririm, anlaştık mı? Hayır. Ben diyorum ki ya, ya paramı verirsin ya ölürsün, ciddiyim. Bak bu olmaz çünkü biz iyi bir karakteriz. Yani biz, bizim kızımız iyi bir karakter. Natural good dedik. O yüzden ya paramı ver ya öl diyemeyiz ama kendimize de duyduğumuz bir saygı var. O yüzden diyoruz ki diğer seçenek iki yüz elli demiştin. iki yüz elli altınımı istiyorum. Bir kuruş aşağı olmaz. Bunu seçiyorum.
Yalnız mesele şu ki o kadar param yok. Allah Allah. Tohumlarımı hızlıca satar, sana paranı öderim diye düşünmüştüm. Lütfen yüz elli altını kabul et. Şimdi bir saniye, bir saniye. Sen en başta sana iki yüz elli altın vereceğim demedin mi? O zaman nasıl iki, şey şimdi o kadar param yok diyorsun? Çok yalancı bir adam bu. Hiç sevmem. üç seçenek var. Bak arkadaşlar. Saldırabiliriz. Seni uyarmıştım. Şimdi öleceksin deyip direkt saldırabiliriz. Tohum kesesini şey parayı alabiliriz. Yani neyse yüz elli altın olsun bari deyip. Ha peki yüz elli altını kabul ediyorum ama puştun tekisin diyebiliriz. Üçüncü bir seçenek daha var. Bak ben ne saldırma taraftarıyım ne de küfür etme taraftarıyım. Bakalım. Tohum kesesini al. Aklıma ne geldi? Paranı istemiyorum artık. Bakalım yerleşimciler bunlar için ne kadar ödeyecek bana. Çok güzel. Madem, madem paran yok ve be-, beni şey yapıyorsun, işe alıyorsun. Bir de tohumları satıp bunu ödeyeceğim diyorsun. Tamam, tohumları bana ver, ben satayım kardeş. Tamam, ver tohumlarını. Kaç para bakalım? bin altın mı, iki bin altın mı artık neyse. Rodney panikliyor ve kemerinde sakladığı bir miktar altını çıkarıyor. Bekle, bekle, sen kazandın. Acil durumlar için biraz para ayırdığımı unutmuşum. İşte iki yüz elli altının. Koçum ya. iki yüz elli altın geldi. Şu an dört yüz yetmiş dokuz altınımız var beyler. Of. Ya. Ya Rodney. <laughs> Şimdi diyor ki burası soğuk ve berbat. Ayrıca tehlikeli. Niye buraya geldim ki? Rodney adam olacaksın. Mesela orada saldırsaydık evet öldürürdük. Parasını da cebinden alırdık. Tamam ama bizim karakterimizin olayı bu değil arkadaşlar. Bizim karakterimiz iyi bir karakter. Alignment'ımız böyle. O yüzden şehrin içinde bir insana saldırıp, e, onu zorbalık edemeyiz. Yanlış yapsa bile ne yapacağız? Aklımızı kullanacağız. Gerçek hayatta da bunu tavsiye ediyorum. Şimdi burada Grisenda diye bir hatun var. Warrior. Konuşalım bakalım. Grisenda. Selam yolcu. Zırhlı kadın harabenin girişinde içeriye bakmaya devam ederek seni selamlıyor. Merhaba, adın ne? Neden harabeye bakıyorsun? Adım Grisenda. Kingsbridge'den bir savaşçıyım. Belli zaten. Her yanım ben warrior'ım diye bağırıyor. Bu harabede aleme ait değerli bir yadigar olduğunu öğrendim. Element yüzüğü. Oo, içeriye girmeyi mi planlıyorsun? Belki beraber girebiliriz. Kadın üzülerek ve utanarak başını eğdi. Hayır, başarısız oldum. İçeri girdim ve ölüler üzerime çullandı. Korkup kaçtım. Başarısız oldum. Hmm, yüzüğünü bulursam yanına uğrayacağım. Şimdi bu görev bizden yüzük bulmamızı istiyor ama kızın vereceği ödül de belli değil. Yani işte yüzüğümü bulursan çok mutlu olurum dedi. Tamam, mutlu olursun da. Hani biz de can- <laughs> canımızı tehlikeye atıyoruz. Umarım altın altın verirsin yani Grisenda.
Fireball'umu çaktım. Güzel. Şimdi heal atıyorum çünkü manam az. Hop şöyle kaçayım. Hep Warrior'ın arkasında oynayacağım arkadaşlar. Çünkü uzaktan vuracağım. Çünkü görüyorsunuz yani canım da çok az, armorum da çok az. Sandığımızı açalım. Bak zin-, her zindanda farklı bir müzik var. Oyunun boyutu yüz megabayt mı ne? Çok küçük bir oyun ama çok uğraşmışlar yani. Özellikle hikaye ve kurguya, müziklere, o yaşattığı tecrübe. Oo, bu arada alan skill ile iki kişiyi birden kestim. Çok güzel. Şu kutuyu bir açalım. Of, güzel. Güzel. Kılıç geldi. Satarız yani. Ne diyor? Azaf'ın yüzük halkası. İmparatorluk sihirbazının eski yüzüğü. Al. İmparatorluk sihirbazı mı? İlginç. Koca imparatorluğun ne işi var yani bu kızla? Bu kız herhalde soylu bir kız arkadaşlar. Çünkü ailemden kalan bir yüzük diyor ve imparatorluk sihirbazı yazıyor yüzüğün üstünde. Yani bu kızın babası ve annesi kimse artık bayağı soylu biri. Şurada iki zombi gördüm. Onları da keseceğim. X P gelsin. Ondan sonra görevimizi teslim ederiz. Şuna da bir alev topu çakalım. Bum. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkalım. Şu kızla konuşalım bakalım. Yüzüğünü bulduk. Ben inanamıyorum. Büyük babamın yüzüğünü bulmuşsun. Hem de tek başına. Cesaretin çok etkileyici. Şimdi iki seçenek var karşımızda. Evet, aynen öyle. Buyur al. Yüzük senindir. Senin için önemli olduğunu biliyorum. Veya evet ama kendime saklamayı düşünüyorum. Ne de olsa gidip tek başıma aldım. Şimdi eğer kendime saklamayı düşünüyorum dersek yüzük bizde kalır. Tamam mı? Ama evet yüzük senindir. Senin için önemli olduğunu biliyorum dersek de yüzüğü ona vermiş oluruz. Söz verdiğimiz gibi. Şimdi aslında şöyle bir durum var. Pek çok oyuncu yüzüğü kendine saklamayı düşünebilir. Çünkü hani ben bedava mı yardım ediyorum lan sana? Hani bu, biz burada savaşçıyız sonuçta. Bedava iş yapmıyoruz diye düşünebilir. Ama şöyle bir şey var. Biz bu, bizim karakterimiz iyi bir karakter ve oyuna şey kızla konuşmaya başladığımızda dedik ki sana yardım edeceğim dedik. Çünkü ailesine ait bir yüzük bu. Bize ait değil. Ben o yüzden yüzüğü vereceğim ama üçüncü bir seçenek olsaydı ve şöyle deseydi ya ben bu yüzüğü veriyorum sana ama senden de maddi bir yardım bekliyorum. Çünkü canımı tehlikeye attım deseydi bu da adil ve iyi bir seçenek olurdu ve bunu seçerdim ama şimdi kızın ailesinden kalan bir mirası ben kendime saklamak istiyorum. Bu yüzük benim dersek bu kötülük olur ve ben bunu istemiyorum. Ben iyi bir iyi bir karakterim burada. O yüzden yüzük senin senindir. Senin için önemli olduğunu biliyorum bunun diyorum ve yüzüğü ona verdim. Bu değerli yüzüğü ona verdim arkadaşlar.
Ne diyor? Gerçekten onurlu bir dostsun. Bak biz bu iki kız bence arkadaş olsun. Gerçekten iki kafadar kız takılsınlar yani. Bunu asla unutmayacağım. Ne diyor? Yüzüğe ihtiyacın olursa söylemen yeterli. Macera, maceralarında sana eşlik etmemi ister misin? Oo, maceralarımızda yani şey bizim yanımızda olup bizimle beraber savaşacak. Partimize girmek istiyormuş. Ben bu kızı partime alırım abi. Ne diyor? Şimdi değil. Hayır, şimdi değil olmaz. Muhteşem. Beni takip et. Takıma hoş geldin. Çok güzel. Bir arkadaşı işe aldınız diyor. Ama partimde bir birisi varken yüzde yirmi daha az X P alırsın diyor. Yani X P'nin bir kısmı ona gidiyor. Tamam. Kötülüğü def edelim ve krallıkların kahramanı olalım. Çok güzel. Şu anda partimize yeni biri katıldı arkadaşlar. Şu an hani Ebru Gündeş konserinden çıkınca böyle şey yanında korumalarla yürüyor ya. Ya da Şahan Gökbakar'ın bir ka-, tiplemesi vardı. Korumalar alın bunu korumalar diye. Ben mesela hiç dövüşmeden yürüyeceğim şimdi. Ebru Gündeş'im sahneden çıkmışım mesela. Burada da beni taciz eden şeyler var. Kekolar var. Aa, aa, ayarım gibi yanıyorum. Hayır lan canım çok az. Ne yapıyorum ben? Oğlum ölsem gideceğim biliyor musun? Canımı gördün mü? Ölsem bütün bu oyunumuz boşa gidecekti arkadaşlar. Tamam, bu bölümü burada bitirelim. Partimize iyi bir warrior aldık. Warrior'ın yeteneklerine bakıyorum. Şimdi ha videoyu bitirmeden önce Warrior'la ilgili t-, bir taktik düşünelim. Şimdi atak skill'leri var Warrior'ın. Agresif skill'leri ne diyor? Kılıç fırtınası, yarma, kalkan ustası. Bak ben istiyorum ki beni tanklasın. Ben zaten hayvan gibi damage atıyorum. Uzaktan alev atıyorum. O yüzden, eee, kalkan ustasını geliştirelim. Yani bu kızın, e, kalkan ve savunma becerileri öyle bir yükselsin ki bak şurada da kalkan becerisi var. Bu kalkan becerileri öyle bir yükselsin ki önde çok az damage yesin. Ve böylece ben bu kızın arkasında, e, ona saklanarak şey yapabileyim, savaşabileyim. İkinci bölümün sonundayız. Üçüncü bölümde bu kasabadan maceralarımıza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.